Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ekmek köftesi yapacağım arkadaşlar. Ekmeklerimi böyle koparttım. Bayat ekmeklerim. Biraz da beklettim sizlere köfte hazırlamak için. Biraz da kurumuş. Böyle koparttım. Hazırladım bu şekilde. Sizler de deneyin, damak tadınıza uyarsa yaparsınız. Dışı çıtır çıtır güzel oluyor. Evinizde olan malzemelerle şöyle bir bardak ılık suyumu da üzerine ilave ediyorum. Ben bir bardak ilave edeceğim. Siz yeterli gelmezse ilave edersiniz. Biraz soğanın suyu, biraz da yumurta, onları koyacağım. Yeterli gelir belki, bir bardak böyle ilave ettim. Şöyle karıştırıyorum. Bunun beklemesi lazım. Benim beklemeye zamanım yok. Onun için böyle bir karıştıracağım. Biraz dursun. Hemen yoğuracağım arkadaşlar. Bakın, ekmeğiniz yumuşamadıysa, bir bardak su yeterli gelmezse su ilave edebilirsiniz. Çok da eklerseniz toparlanması zor olur köftenin. Suyunu sıkmak zorunda kalırsınız ekmeğinizin. O zaman da vitamini gider. Vitamini gitmesin diye kararında eklemeniz şart. Ekmeklerimi bir karıştırdım arkadaşlar. Şimdi bunu yoğurmaya geçiyorum ben. Şöyle bayağı yumuşadı. Arasında yumuşamayanlar da var. Söylediğim gibi benim vaktim yok. Onun için hemen bunu yoğuracağım. Köfte şeklini vereceğim arkadaşlar. Arasında bazen böyle elime sertlikler de geliyor. Beklese onlar da yumuşardı. Gördüğünüz gibi ben fazla bekletmedim. Böyle oğlayarak ekmeğimi yoğuracağım biraz. Bu kadar yoğurmam yeter artık. Şimdi orta boy soğanı rendeledim, onu ilave ediyorum. Burada da baharatlarım var. Pul biber, toz biber, karabiber, kimyon, tuz, kekik. Pul biberle toz biber birer tatlı kaşığı, diğerleri yarım kaşık. 2 tane de orta boy yumurta ilave ediyorum. 2 tane de sarımsak rendeledim, onu da ilave ediyorum. Bir tane de büyük dişim kalmış. Maydanoz ve dereotunu ilave edeceğim. Şöyle maydanozla karışık doğramıştım. Evinizde varsa kullanın. Tercihe bağlı. Sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Nane de atabilirsiniz onun yerine. Dondurucudan da kullanabilirsiniz maydanoz. Şimdi de galeta unu ilave ediyorum. Bir su bardağı koydum. Birazını ekledim. Yeterli gelmezse tekrar ekleyeceğim. Biraz daha ekliyorum. Biraz kaldı divanında bardağın. Şimdi yoğuracağım. Yeterli gelmezse onu da ekleyeceğim. Başta ekmeği ıslatırken fazla su kaçırırsanız bundan daha fazla galeta unu kullanmak zorunda kalabilirsiniz. Onun için kontrollü ıslatın. Başta ıslatırken çok ıslatırsanız da söylediğim gibi lezzeti kalmaz ekmeğinizin. Bu şekilde yaparsanız daha güzel olur. Kontrollü bir şekilde yapabilirsiniz. Şöyle arada bir kontrol ediyorum. Olmamış. Biraz daha ekleyeceğim. Kalanını da ekleyip yoğurmaya devam edeceğim. Bu sefer de böyle yoğurmaya karar verdim. Her seferinde kameranın açısını değiştiriyorum. Farklı açılar deniyorum böyle videoları hazırlarken. Bu kez de böyle yaptım. Bu videomda böyle devam edecek artık. Hep elim gözüküyor. Fakat kusuruna bakmayın artık arkadaşlar. Bayağı kıvam aldı. Çok beklemediğim için arasında benim biraz böyle ekmekler yumuşamamış. Zamanım da olmadığı için bekletmiyorum. Siz zamanınız varsa ekmeğinizi ısladığınızda biraz bekletin. Bu kadar yoğurmamız yeterli.
Gördüğünüz gibi arada da böyle kalmış. İlk önce ıslattığınızda beklemek önemli. Şekilde almaya başladı artık köftemiz. Şimdi şeklini vermeye geçebiliriz. Köfte harcından aldım. Şöyle yuvarlıyorum. İsterseniz direkt bu şekilde de yapabilirsiniz. Dilerseniz içerisine kaşar da koyabilirsiniz. Ben biraz kaşar koymak istedim. Sade de güzel olur. Böyle biraz yüksek kesmişim kaşarlarımı ben. Köftenin kalınlığında kesebilirsiniz. Şöyle kapatıyorum. Tekrardan yuvarlıyorum. Şöyle düzeltiyorum. Şöyle yanlarını da düzeltelim bir. Şöyle kenarıya alıyorum. Şöyle bir tane daha yapalım. Elinize yapıştığından rahatsız oluyorsanız kenarıya bir su koyup elinizi batırabilirsiniz. Ben suya batırmadan direkt bu şekilde yapıyorum. İster böyle ister sade, istediğiniz şekilde yapın. Evinizde köy peyniri varsa köy peynirlerinden de yapabilirsiniz. Onlar da süner içerisine kaşar gibi. Çok güzel olur. Kaşarı hamurun içerisine rendeleyip koyduğunuz zaman yanar. Böyle arasına koymak kaşarı peyniri en güzeli. Hamurun içerisine koyduğunuz zaman yanıyor. Bakın çok güzel oldu. Şöyle bir kamerama odaklayayım. Şu şekilde. Köfte harcım bitene kadar bu şekilde hepsine şekil vereceğim. Tavamın altını yakıyorum. İçerisine sıvı yağ ilave edeceğim yeterince. İsterseniz zeytinyağını da kızartabilirsiniz. Yağı ölçmeden göz kararı bu şekilde ilave ediyorum. Biraz daha ilave edeceğim. Az olursa da bir tarafı pişer, bir tarafı pişmez. Şöyle tahta kaşıkla kontrol ediyorum. Baloncuklar çıktı. Yağımız ısınmış artık. İçerisine köftelerimi salıyorum. Şöyle tavamı da bir sallıyorum artık. Bu kadar yeterli. Fazla doldurmayacağım tavayı. Bu şekilde kızartacağım. Köftelerimiz kızarmaya başladı. Bu şekilde çeviriyorum. Benim vaktim olmadığı için biraz hızlı ateşte pişiriyorum arkadaşlar. Siz orta ateşte pişirebilirsiniz vaktiniz varsa. Köftelerim kızardı. Almaya başladım artık. Şöyle bir metal maşayla alıyorum. Şöyle tavama dokundurmadan tabağınızın altına yağlı kağıt serip bu şekilde köftelerinizi alabilirsiniz. Bu kadar kızarması yeterli. Gördüğünüz gibi kaşarları da içerisinden erimiş. Çok güzel şekilde de kızardı. Şimdi bu köftelerimi de kızartacağım. Daha sonra da sunumuna geçeceğim. Bir tane ekmekten bu kadar köfte çıktı. Yanına da mayonez, ketçap koydum. Ketçapla mayonezle de çok güzel olur. Şöyle köftemizden bir tane bölelim arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Şöyle gördüğünüz gibi kaşarlar da içerisinde çok güzel erimiş. Dilerseniz başka peynirler de koyabilirsiniz. Sade de yapabilirsiniz. Sizler de yapın bu şekilde. Evde bulunan malzemelerle yapımı da çok kolay. Şöyle ketçapla böyle mayonezle de tüketebilirsiniz. Dilediğiniz gibi tüketin. Yanına sarımsaklı yoğurt da yapabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı, bir dahaki videodan haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.